Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünlerde biliyorsunuz hastanelere, marketlere, otobüslere maskeyle binmek zorunlu oldu. Maske takmak zorunlu hale geldi. Ben otobüslere binmiyorum. Ancak akşam üzeri biraz hareketlilik oluyor yolda. Onun için maskeyle gitmeyi artık düşünüyorum. Yani maske takmayı, kullanmayı planlıyorum. Geçen gün bu cerrahi maskelerden kullandım. Yalnız bunda şöyle sıkıntı yaşadım. Yani giderken işte nefes alışverişinde efendime söyleyeyim şey yaptı tabii. Nefesi dışarıya vermediği için içi ıslandı falan filan, sürekli oynamak zorunda kaldım. Buna da şöyle kendimce bir çözüm ürettim arkadaşlar. Bir tane şu koni şeklindeki maskelerden satın aldım ve şimdi şöyle yapacağım. Bunların hava deliğinden dışarıya da çıkıyor. Şuradaki şeylerden, sarı delikten dışarıya da havayı verebiliyor. Onun olmaması gerektiğini tavsiye ediyorlar doktorlar. Çünkü maskeyi takma amacımız şu an hasta olup olmadığımızı bilmediğimiz için başkasını hasta etmemek amaçlı bu maskeleri takıyoruz, kullanıyoruz. Bunu şöyle yapacağım şimdi arkadaşlar. Böyle yapmayı planlıyorum. Şu maskeyi takacağım. Hem nasıl taktığımı da size göstereyim. Önce aşağıdaki lastiğini alıyorum. Bu lastiği şöyle geçiriyorum sevgili arkadaşlar. Bunu da kafama geçiriyorum. Şöyle bakınız. Tam oturduğundan emin oluyorum. Ve üzerine de sevgili arkadaşlar bu maskeyi takacağım. Her ihtimale karşı şöyle, yani kimseyi hasta etmemek, taşıyıcı olmamak için bunu kullanacağım. Şöyle açıyorum. Şöyle sevgili arkadaşlar olacak. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde rahat olacağını düşünüyorum. Bakalım bugün giderken bir test edeceğim. Nefes alışverişi daha rahat çünkü koni maskede. Diğeri bayağı insanı şey yapıyor, bunaltıyor yani giderken cerrahi maske insanı bunaltıyor tamamen kapattığı için. Siyahlara baktım, siyahlardan almayı düşündüm. Onlar da böyle çok insanı yine kapatıyor gibi geldi bana. Kullanamayacak gibi, kullanılamayacak gibi geldi. Şimdilik böyle bakalım bir idare edeceğim. Bunu çıkarırken de arkadaşlar şöyle iplerinden çıkarıp hiç dokunmadan bunu atabiliriz. Bunlar cerrahi maskeler. Şu an zaten devlet tarafından da e-devletten doldurabilirsiniz. Ücretsiz olarak verilecek. Bunu böyle çıkarıyoruz yine arkadaşlar. Bunun için de şöyle bir şey düşündüm. Bunu dezenfektanla her ihtimale karşı böyle dışını içini efendim dezenfekte etmeyi kendimce böyle uygun gördüm. Bu şekilde maskelerimi kullanacağım arkadaşlar. İyi günler diliyorum.